Merhaba. Bugün buzlu su yerken konser anımı anlatıyorum. Yani konser anısı demeyeyim. Şöyle, ben konsere gidecektim ama biletler, yani Manifest'in konserine gidecektim bu arada. Biliyorsunuz Manifest Türkiye turnesine çıktı. O yüzden ben de turnesine bilet aldım Kayseri'deki. Ama ben ilk duyduğum an Haziran'ın 4'ü falandı. Ve benim konser biletim ve Manifest konserini iptal ettiği için ben şey yapamadım. Konseri yani kuzenimleydik. Konserin biz konserin iptal olduğunu duyunca kuzenim zaten gitmeyecekti ama o benden daha çok üzüldü. Ama ben de üzüldüm. Evet. Nerede kalmıştık? Ha. Ben çok üzüldüm ama kuzenim böyle ağlıyor, yerlere yatıyor gitmemesine rağmen. Ama ben gidiyordum. Ve en yakın arkadaşım var. Ve o zaman ben böyle ağladım, yerlere açtım. Herhalde şeyden konser iptal edildi. Ya maç vardı ya da hani Zoktay, yani Manifest. Zoktay Kayseri formasını kesip giymişti ya buraya. Manifestival'in ikincisinde. Ya da ondan oldu. Ama bize iletmedi. Bay bay. Bu kadardı. Bay bay.